Geometrinin bu tanımsız, anlamsız, neydi belirsiz terimlerini öğrenmekle işe başlayacağız. Nedir bunlar? Nokta, doğru, düzlem vesaire. Var mı böyle bir şey? Tanımlanmış mı? Hayır, bakın ne diyor? Geometrinin temel kavramları olan nokta, doğru, düzlem tanımsız kavramlardır diyor. Yani kandırıyorlar bizi aslında. Yok yani nokta, doğru, düzlem diye bir şey. Biz öğretmenler de bilime toz kondurmamak için sesimizi çıkarmıyoruz. Halbuki biz de biliyoruz ki böyle terimler, böyle şeyler yok. Mesela var mı noktayı gösterebilecek biri? Nokta şudur diyebiliyor musunuz? Hayır, diyemiyorsunuz. Şimdi adamlar bakın noktayı nasıl tarif etmiş. Kalemin bir dokunuşta kağıtta bıraktığı iz diyebilirmişiz biz noktaya. Şimdi kardeşim ben 0,5 kalemle bıraktığım izle 0,9 veya keçeli kalemle bıraktığım iz aynı mı? Şimdi bu mu nokta, bu mu nokta? Al işte, tarif edemiyorsun ki. Bıraktığı izmiş. Neymiş? Noktalar büyük harflerle gösterilmiş. Madem nokta böyle küçük bir şey, neden büyük harfle gösteriyorsun? Küçük harfle göster. Ben bunu da anlamış değilim açıkçası.